Merhaba başkanım. Ya da şunu söyle. Yanlış söyledim. Söyle. Bilmiyorum. Kim
Şimdi.
Doğru. Şu oturdaki burada bir şey olsa.
Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Eylül ayının ikinci birleşimini açıyorum. Yeterli sayımız vardır. Değerli mesai arkadaşlarım, basın mensubu arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Gündemi geçen meclisimize göre kaldığımız yerden devam ediyoruz. sekizinci maddede kalmıştık ve oradan da devam ediyoruz.
İlçemiz kent merkezinde yaşanan otopark sorununun çözümü amacıyla hazırlanan Cumhuriyet Mahallesi bin iki yüz yirmi beş ya da beş yüz iki parsel numaralı taşınmazı kapsayan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin görüşülmesine dair İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün yirmi altı Ağustos iki bin yirmi iki tarih kırk bir bin sekiz yüz on sayılı yazısı.
Evet arkadaşlar, bu da e, biliyorsunuz otopark çalışması Emniyet Müdürlüğü'nün önündeki alanda yapılacaktı. Orada da bir planlama çalışma yapılıyor ama orada herhangi bir durumun e, orada korunması gereken bina ve zemindeki sıkıntıların olabileceği, öyle bir şey olursa da durabileceği yönünde ikinci bir çalışma yapıldı. Bu konunun da e, değerlendirilmesi, söz almak isteyen arkadaşlarımız,
Başkanım e, zaten gündem maddeleri dağıtılmıştı. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, gündemin madde başları halinde e, oylanmasını talep ediyoruz biz C H P grubu olarak.
e, özellikle şey imara gidecek olanlar, onu sağlasın
Evet, evet on altı ile elli altıncı maddeler arasındaki e, maddelerin madde başları halinde okunarak oylanmasını talep ediyoruz.
bağlantıyı. Ceyhun Bey uygundur, Mehmet Bey uygundur, Abdülkadir Bey.
Başkanım, bizim de program olma ihtimali yüksek. Bir vekilimiz var. Yedi akşam kadar görünmez vekilimiz burada. Hatta madde başları değil de
Hatta bir, hadi siz
Zaten onu onu kastediyorum.
Tabii
şöyle bir, özellikle zaten imardaki kırk bir madde hepsi gideceği için.
Başkanım şöyle on altıncı madde dahil, e, elli altıncı madde dahil e, madde başları halinde oylayabiliriz. Zaten komisyona gidecek, imar komisyonuna gidecek. O şekilde oylayabiliriz. Toplu oylarız.
Şimdi sekizinci madde İmar Komisyonu'nun havalesi.
Evet başkanım, imar komisyonu havalesi uygundur.
Evet. Uygundur, uygundur arkadaşlar. Evet, sekizinci maddeyi e, incelenmek, değerlenmek üzere İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. dokuz, on,
Yol içerisinde kalan Gölcük Mahallesi üç yüz altmış iki ada iki parsel numaralı taşınmazın kamulaştırmasının beş yıllık imar programının iki bin yirmi iki yılı içerisinde alınması ve iki bin yirmi iki yılı performans programına eklenmesi konusunun görüşülmesine dair Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi iki tarih kırk bir bin sekiz yüz altmış bir sayılı yazısı.
dokuz, on da gider hocam şöyle.
Evet arkadaşlar, bu da önümüzdeki beş yıllık imar programına eklenmesi istenen e, bilgi mahallemizdeki e, İmar Müdürlüğümüzden gelen e, bir yazı. Bu konuda söz almak isteyenler.
Başka
Başkanım.
onuncu maddeye baktınız. dokuzda.
Ha, siz dokuz doğru. Gölcük Mahallesi üç yüz altmış iki ada.
Evet.
Bu çoklu komisyon. Ondan sonraki de aynı şekilde. Değil mi?
Evet, üçlü komisyon başkanım.
O da üçlü komisyonda onuncu maddede
Sonraki madde dokuzuncu ve onuncu madde aynı. Ee, onuncu madde, yani dokuz ile onun ikisine aynı anda oylayabiliriz başkanım.
ikisi de ikisi de tabii aynı
Ee, şöyle dokuzuncu ve onuncu maddelerin e, imar, plan, bütçe ve hukuk komisyonlarının gönderilmesi, üçlü komisyonların gönderilmesi uygundur.
üçlü komisyonda değerlendirilmesi. Evet. Cemil Bey, Ahmet Bey, Abdülkadir Bey. dokuzuncu ve onuncu maddede görüşülmekte olan konuların imar, plan, bütçe ve hukuk komisyonuna havalesini oylarınıza sunuyorum.
Plan, bütçe ve hukuk komisyonu.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on birinci maddemiz.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesi gereğince İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile ilçemizde TÜBİTAK dört bin yedi Efeler Diyarı Bilime Işık Tutuyor projesi kapsamında TÜBİTAK dört bin yedi Bilim Şenliği gerçekleştirilmesi amacıyla işbirliği yapılması konusunun görüşülmesine dair Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü'nün otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki tarih kırk bir bin dokuz yüz seksen bir sayılı yazısı.
Değerli arkadaşlar, bu da ilçemiz adına güzel bir olay. Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte TÜBİTAK'ta e, dört bin yedi Efeler Diyarı bilime ışık tutuyor derken orada da ödemiş. Bunun böyle değerlendirilmesi ve yapılacak protokol Milli Eğitim Müdürlüğümüzle yapılacak protokolü imzalama adına e, başkana yetki verilmiş.
Başkanım, başkana yetki verilmesi uygundur.
Cemil Bey, Mehmet Bey, Abdülkadir Bey aynı. Gündemimizin on birinci maddesi başkana e, Milli Eğitim Müdürlüğü ile protokol imzası yapabilmesi adına yetki verilmesi oylamaya sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul olmuştur. Gündemin on ikinci maddesi.
Ödemiş Zabıta Hizmetlerini Geliştirme Derneği mülkiyetinde bulunan otuz beş Z altmış altı doksan dört plakalı Mercedes Vito yüz on bir C D I marka araç, Kuba marka otuz beş Z U A otuz yedi plakalı motosikletin ve otuz beş A H Z yüz on iki plakalı Renault Kangoo marka aracın beş yıl süreyle belediye hizmetlerinde kullanılmak üzere kullanım hakkının Ödemiş Belediyesi'ne verilmesi konusunun görüşülmesine dair Zabıta Müdürlüğü'nün yirmi beş Ağustos iki bin yirmi iki tarih kırk bir bin altı yüz yetmiş sayılı yazısı.
Arkadaşlar, bu da Zabıta Müdürlüğümüze e, hizmet verme adına kurulan derneğimizin daha önceki yaptığımız e, rutin uzatma ve bunun da kullanıldığı sürece de harcamaların belediyemiz tarafından karşılanması daha önce de yapılmıştık. Bunun beş yıl süreyle Ödemiş Belediyesi'nden hizmet için verilmesi, oylaması gerekiyor.
Evet başkanım, beş yıl süreyle Ödemiş Belediyesi'ne hizmet verilmesi uygundur başkanım.
Cemil Başkan, Mehmet Başkanım, Abdülkadir. Evet, gündemin on ikinci maddesi e, plakaları belirtilen motosiklet ve aracın belediyemizce beş yıl süreyle kullanılması ve kullanım içinde e, Ödemiş Belediyesi'nin yetkisinde olmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul olunmuştur. Gündemin on üçüncü maddesi.
İlçemiz Bıçakçı Mahallesi'nde içkili yer bölgesi belirlenmesine dair Zabıta Müdürlüğü'nün yedi Temmuz iki bin yirmi iki tarih otuz sekiz bin dört yüz on yedi sayılı yazısı.
Başkanım, İmar ve Hukuk Komisyonu'na e, havalesi uygundur.
Cemil Başkanım, Mehmet Başkanım, Abdülkadir Başkanım.
Başkanım, bizim için de uygundur ama e, yine önümüzdeki mecliste konuşacağız bu konuyu. E, bizim zaten Ödemiş Belediyesi olarak belli bir içkili yer bölgemiz var. Biz sürekli bunların dışında yer vermeye devam edersek bu bölgenin herhangi bir anlamı kalmayacak başkanım.
Ama bu Ödemiş, Ödemiş merkezinin dışında ve orada da içki ruhsatlı yer var, başka yer de var. Aynı yer. Bıçakçı dediğimiz Ovacık bölgesi, yaylada.
Anladım başkanım, bir de var, Bıçakçı da var.
Ödemiş'in içi değil yani. He?
Ya bunların artık yani ya gerekirse tekrar bir bölge belirleyelim. Sürekli bu e, gündem maddeleriyle tartışmayalım istiyorum.
Tamam, bunu İmar ve Hukuk Komisyonu'nda arkadaşlarımız görüşsün, meclisimize getirsin.
Başkanım. Başkanım zaten İmar ve Hukuk Komisyonu'nda görüşmesi de oylandı.
Orada görüşecek yani, son karar değil yani.
Orada görüşülüp değerlendirilebilir. Oylansın başkanım.
Cemil Başkanım, Mehmet Başkanım, Abdülkadir Başkanım. Evet, o, gündemin on üçüncü maddesinin görüşülmek üzere İmar ve Hukuk Komisyonu'na havalesini meclisimize sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul olunmuştur. Gündemin on dördüncü maddesi.
İlçemiz Birgi Mahallesi'nde içkili yer bölgesi belirlenmesine dair Zabıta Müdürlüğü'nün on dokuz Ağustos iki bin yirmi iki tarih kırk bir bin üç yüz otuz üç sayılı yazısı.
Yine Birgi'de de aynı bu yönde bir talep var. Yine aynı komisyonlarda
İmar ve Hukuk Komisyonu'na havalesi uygundur başkanım.
Cemil Başkanım, Mehmet Başkanım, Abdülkadir Başkanım. on dördüncü madde, o da bir. Evet, gündemin on dördüncü maddesi İmar ve Hukuk Komisyonu'nda görüşülmek üzere ortak komisyona havalesine oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul olmuştur. Gündemin on beşinci maddesi.
Belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm, kadro, ilke ve standartlarına dair yönetmelik çerçevesinde hazırlanan memur dolu kadro değişiklik cetvelinin görüşülmesine dair İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün on altı Ağustos iki bin yirmi iki tarih kırk bir bin kırk bir sayılı yazısı.
Başkanım müdürlükten geldiği şekliyle oylansın.
Evet, burada da zaten e, rutin olan arkadaşlarımızın özlük haklarıyla ilgili bir olay. Bu konuda e, müdürlüğümüzden geldiği şekliyle oylanması talep var. Ceyhun Bey, Mehmet Bey, Abdülkadir arkadaş uygundur. E, gündemin on beşinci maddesi müdürlüğümüzden geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul olunmuştur. Gündemin on altıncı maddesinden
elli altı dahil başkanım. on altı dahil, elli altı dahil.
evet, Kuzey Çevre yolundaki yapılan revizyon çalışmaları sonucu bize gelen itirazlar gündemin on altıncı maddesinden elli
altıncı maddesi dahil.
altıncı maddesi dahil olmak üzere e, bu konuda söz alan.
Başkanım İmar Komisyonu'na havalesi uygundur.
Başkanım, başkanım size de hemfikir olmuştuk. Ee, buradaki itiraz sahiplerinin e, bizim biraz vaktimizi alacak ama o özveride bulunmayı prensip kararı almıştık e, İmar Komisyonu'nda. İtiraz sahiplerinin birebir dinlenerek ikna yoluna gidilmesi e,
Tamam. Daha uygun olur. İmar Komisyonu davet etsin, gün belirlesin. Yani kırk küsur olduğu için hepsi aynı gün olmayabilir.
olmaz başkanım.
Ama e, bence e, şehir plancısı arkadaşımız, imar müdürümüz birlikte onlara bir önce size bilgi versinler.
Karışıklık olur.
İtirazlar hangi yönden, hangi maddeye uygun veya değil.
Eleyelim onları.
Ha, o ortak olanlar, yani altı tanesi mi ne e, ayrı ama diğerleri aynı ortak karar gibi.
Uygun olan.
Onu belirlesinler, size bilgi versinler. Gerekirse altıyı çıktığında yani otuz beş kalıyor.
Daha uygun olur.
otuz beş insanımızı burada toplayıp yine buradan görüntülü olarak bence burada yapılmasında yine yarar var. Plan, plan notları gereği açıklama burada yapılabilir. Çok doğru ve mantıklı bir karar.
Evet. Evet. Önce, önce, önce eleyip sonra daha mantıklı.
Öyle olmasında evet, evet İmar Komisyonumuz o yönde e, görüşürken o kararı uygulasın bence.
Olsun diyor. Başkanım biz imar hukuk olsun istiyoruz.
İmar hukuk olsun.
Başkanım olabilir. Yani.
Olsun. Hukukta çalışsın biraz. Evet, imar, hukuk birlikte.
İmar, evet, imar ikili komisyon.
Evet, gündemin on altıncı maddesinden elli altı maddesi de dahil olmak üzere konunun görüşülmek üzere İmar ve Hukuk Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin elli yedinci maddesi.
İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU Genel Müdürlüğü'nün Gerçekli Mahallesi'nin içme ve kullanma suyu ihtiyacının karşılanması amacıyla belediyemize ait Gerçekli Mahallesi Çeşmekırı mevkiinde bulunan yirmi dokuz parsel numaralı yüz otuz beş metrekare yüz ölçümlü taşınmaz üzerinde elli metrekarelik sondaj kuyu yeri tahsisi talebinin görüşülmesine dair Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün iki Eylül iki bin yirmi iki tarih kırk bin iki yüz doksan dört sayılı yazısı.
Evet değerli arkadaşlar, bu konuda da yine e, İZSU'nun kullanma suyu ihtiyacıyla ilgili Gerçekli mahallemizde olan e, geleceğe yönelik hazırlanması gereken e, bir kuyu. Bu konuda ortak komisyonun havalesini e, uygun.
Başkanım, üçlü, üçlü komisyon, İmar, Plan, Bütçe ve Hukuk Komisyonu'na havalesi uygundur.
Ceyhun Başkanım, Mehmet Başkanım, Abdülkadir Başkanım. Gündemin elli yedinci maddesi e, Ortak Komisyon, İmar, Plan, Bütçe ve Hukuk Komisyonu'nda e, görüşülmek üzere Ortak Komisyon'un havalesine meclisin bilgisini sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul olunmuştur. elli sekizinci maddemiz.
iki bin yirmi iki yılı evsel katı atıkların toplama ve taşıma bedellerinin yeniden revize edilmesi konusunun incelendiğine dair Plan ve Bütçe Komisyonu'nun altı Eylül iki bin yirmi iki tarihi yedi sayılı kararı.
Arkadaşlar elli sekizinci maddenin görüşülmesinde de yine Plan Bütçe Komisyonu üyesi arkadaşlarımız e, güzel bir verimli çalışma yaptılar. Teşekkür ediyoruz kendilerine. E, komisyonla ilgili karar da sizlerin bilgisini sundu. Bu konuda
Başkanım, komisyondan geldiği şekliyle oylansın.
Ceyhun Başkanım, Mehmet Başkanım, Abdülkadir Başkanım.
E, bu arada hepsi oy birliğiyle geldi. E, isterseniz yine elli sekiz dahil, altmış iki dahil toplu oylayabiliriz.
Nasıl?
E,
elli sekiz
Maddeleri birleştirildiği uygundur başkanım. Bizim için de uygundur.
oy komisyondan geldiği şekliyle.
Eğer şekliyle
hepsi komisyonun oy birliğiyle geldiği için tamamen beraber oylayabiliriz.
Diğer altmış,
İki. İki. Dahil.
altmış iki dahil, evet.
başkanım evet.
Evet. Evet, gündemin
elli sekiz ve altmış
elli sekiz ve altmış iki dahil olmak üzere komisyonlardan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum.
iki komisyondan gel.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin altmış üçüncü maddesi toplantıya katılmayan meclis üyelerinin mazeretlerinin görüşülmesi konusu arkadaşlar.
Başkanım Gülşen Gökhan arkadaşımız şehir dışında.
Tamam, yazmış zaten.
Başkanım, e, Ufuk Aykol e, arkadaşımız da biliyorsunuz kayınvalidesi vefat etti.
Evet.
Allah rahmet eylesin diyoruz. E, Artı Mustafa Turan arkadaşımız şehir dışında, Tahir Baban arkadaşımız da katılamadı, o da mazeretli.
Evet.
Onları bildirmek isteriz biz de C H P grubu adına.
Evet, Gülşen Hanım da eklenmiş.
Birinci birleşimde e, Ceyhun Kıllı arkadaşımız yoktu. E, yine e, bu birleşimde de Ufuk Aykol arkadaşımız, evet, Tahir Orhan, Sedat Turman, Ediz Demir, Ahmet Örs ve Ceyhun Kıllı arkadaşlarımız birinci oturumda yoklardı. Şimdi gündemin ikinci madde, oturumunda da Ufuk Aykol arkadaşım, Feridun Azaroğlu, Mustafa Turan, Tahir Balban, Metin Uçar ve Gülşen Görken arkadaşların mazeretlerinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dilek ve temenniler.
Yok başkanım. Yok.
Çok teşekkür ederiz ilginiz için.
Yok başkanım. <laughs>
Arkadaşlar bu konuyla ben e, İmar Komisyonu, küçük komisyonumuz çalışacak. Onun da tarihini yine iki hafta sonraki pazartesi, çünkü yasal günde.